Tabii Rıza'cığım. Çocuk 16-17 yaşlarında. Hı hı. Tamam. Test sonuçlarını sana göndereceğim ben o zaman en kısa zamanda. Hı hı. Bu hastanın sağlığı benim için çok önemli Rıza'cığım. Evet. Tamam, ne gerekiyorsa. Teşekkürler Rıza'cığım. Görüşmek üzere. Ne işin var burada senin?
Bu hastanın sağlığı benim için çok önemli Rıza'cığım.
Kızım, derdin ne senin? Şimdi de konuşmalarımı mı dinliyorsun?
Asıl senin derdin ne? Ne yapmaya çalışıyorsun Kamuran? Sabah böyle gizli imalarla konuşmalar. Ömer'e doktor falan bulmalar. İkimiz de biliyoruz. Sen boş yere iyilik yapmazsın bunlara.
Seninle uğraşamayacağım Şerife, çık dışarı.
Fatma Bayram'la geçecek Kamuran. Hiç boşuna heveslenme.
Ne demek istiyorsun sen?
Diyorum ki ne yaparsan yap. İstediğin kadar uğraş. İstersen git Ömer'e yeni bir kalp taktır. Fatma Bayram'ın olacak. Öyle istiyor kız.
Ya. Kim isterse istesin. Bundan bana ne?
Hadi canım. Senin ne mal olduğunu bilmiyor muyum zannediyorsun?
Şerife. Fatma. Zerre kadar ilgilendirmiyor beni.
Zaten bir ilgilendirsin. Hele bir ilgilendirsin. Hoş. Onun gözü zaten Bayram'dan başkasını görmüyor ki. Seni ilgilendirse ne olur ki? Herkes Şerife gibi saf mı? Hemen sana inansın, senin olsun.
Şerife. İyice saçmalıyorsun.
Nasıl yani? Şu anda Fatma gerçekten ilgilendirmiyor mu seni? Yani şu anda Bayram'ın evinde olması filan. Gerçekten umurunda değil mi?
Zerre kadar umurumda değil.
Emin misin?
Eminim.
Emin misin Kamuran?
Eminim.
Nesin gelmeden yok ol buradan.
Kamuran, sence bu yatağa karı mı daha çok yakışıyor yoksa ben mi?
Sana kalk in dedim.
Ne var biraz tadını çıkarsam şu yatağın?
Kalk git buradan.